Pandemi hado ve Expo'yu erteledi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Covid-19 sebebiyle şu anda uluslararası deniz ulaşımının durdurulduğundan dolayı hado seferlerinin başlatılamadığını, Expo'nun da 10 Aralık'ta değil 1 Nisan 2022'de faaliyetine başlayacağını açıkladı.
Ekim ayında 2019 yılında Sayın Valimizden biz anlaşma yaptık.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Arsuz Madenli Yat Limanı'nda düzenlediği basın toplantısında il için önemli iki proje hakkında gelinen nokta ve gelişmeleri kamuoyuyla paylaştı.
Hatay'ımızın hem Hatay'ımıza yakınlarında olan insanlarımızın deniz ulaşımıyla başta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmak üzere daha sonra Beyrut, belki Hayfa, yatay olarak da Antalya'ya kadar rahat rahat seyahat edeceğimiz ve bütün izinlerinin ulusal ve uluslararası denizcilik ve bizim Kıyı Limanları Genel Müdürlüğümüz dahil bütün bizden istenen görevler yerine getirilmiştir. İzinlerimiz alınmıştır. Burası şu anda işletmeye açılacak vaziyettedir. Tek beklediğimiz konu şudur. Avrupa Birliği tarafından deniz ulaşımı ve deniz ulaşımıyla birlikte uluslararası karasularda seyahatin Covid-19 sebebiyle şu anda durdurulması. İnşallah bu Covid-19 konusu kapandıktan sonra ve seyahatler açıldıktan sonra burayı hep birlikte kullanmaya başlayacağız. İlk kullandığımızda inşallah hep birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne birlikte gideriz. Birlikte geri döneriz. Öncelikle bu tesisimiz yaklaşık bizim 4,5-5 yıllık sevdamızdı. Bu sevdamızı yerine getirmemiz dolayısıyla ben şahsen Hatay'ımız ve ülkemiz adına, insanlarımız adına çok mutluyum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Expo.
Büyükşehir Belediye Başkanı Savaş, İskenderun Arsuz'u kapsayan 100 dönümlük expo alanı ile ilgili de bilgiler aktardı. Gece gündüz birçok etkinliğin yapılacağı bu alanda mesai mefhumu yok diyen Savaş, 24 saat organizasyon yapabiliriz dedi.